Su ve yem verdim. Yemeğe geliyorlar. Kaçma benden. Kaçma ne olursun. Hayır. Kaçma. Bir de küçük kuş. Ha. O da geliyor. Gel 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 gel. Ha gel, korkma benden ha. Sen de gel ha. İşte böyle. Her gün gelin, ben sizi beslerim, tamam mı? Misafirim olun siz benim. Kaçma, hayır. Hayır, kaçma. Küçük kuş, kaçma sen de. Hayır, hayır. Kaçma yok. Kaçma yok, tamam mı? Kaçma be, kaçma. Kaçtı.